İlyaslar kurtulmuş. İstedim ki onlar da buraya gelsin, birlikte ölün. İş tamamen Mürsel'le Ekrem'e kalsın. Ama maalesef sohbetimiz burada bitti.
Kızımın ölüm emrini sen mi verdin?
Hadi ölmeden söyleyeyim. Ben vermedim.
Kim verdi?
İyi misiniz Meryem Hanım? Meryem Hanım, gerçekten iyisiniz değil mi? Aşağılık herif. Hepimizi ayakta uyuttu.
Siz burada olduğumuzu nereden bildiniz de geldiniz?
Ünal'a gitmiştim. Bu da oradaydı. Hastaneye gideceğim diye çıktı. Ünal bununla ilgili beni uyarmasaydı aklımın ucundan geçmez.
Beni öldüreceğiyle ilgili mi uyardı?
Yo yo. Sadece bu bir şeyler çeviriyor dedi. Ben de takip edeyim dedim. Hastane çıkışında sizinle birlikte olduğunu söyledi çocuklar. Herhalde Ünal'a götürüyor dedim. Sonra buraya geldiğinizi söylediler. Ben de takibe katıldım. Burası benim evlerimden birisi. Çok şaşırdım. Yılmaz olmasına da çok şaşırdım. Benim evime getirip üstüme bırakmak istemesine de şaşırdım.
Kim yapıyor, kim planlıyor bilmiyorum ama hepsi aşağılık adamlar bunların.
İlyaslara da tuzak kurmuşlar herhalde. Mürsel'le konuştu az önce. Kaçırmışlar ellerinden.
Mürsel'le konuştuğuna göre buraya gelebilirler. Meryem Hanım, sizi buradan götürmemiz lazım.
İlyaslar benim arabamı takip edecekti. Eğer kurtulabilmişlerse buraya geliyorlardır. Benim onları aramam gerek. Beni bir numara aramış. Muhtemelen onlar.
Yenge iyi misin?
İyiyim Alparslan. Buraya gelmenize gerek yok. Ben güvendeyim.
Tamam geldik yenge geldik. İki dakikaya oradayız.
Geliyorlarmış.
İlyas, buradayız.
İyisin değil mi yenge?
Yılmaz nerede?
Hak ettiği yerde.
Hak ettiği yer neresi yenge?
Öldü İlyas, öldü.
Nasıl öldü?
Ekrem Bey öldürdü. Benim hayatımı kurtardı.
Ekrem Bey öldürdü. Sizin ne işiniz var burada Ekrem Bey?
İlyas, bir sakin olur musun? Hepimiz şok içindeyiz zaten.
Yenge, Yılmaz'ın seni biriyle görüştüreceğini duyduk. Görüştüreceği kişi Ekrem Bey değil miymiş?
Yok Alparslan. Mürsel'e sizi öldürtmek için böyle bir plan kurmuş. Burası da Ekrem Bey'in evi.
Ölümleri sizin üstünüze bırakacaktı. Kalanların da sizi öldürmesini sağlayacaktı, öyle mi?
Aynen öyle.
Siz nereden anladınız bu planı?
İlyas, biliyorum. Benden şüphe etmek sana zevk veriyor ama... Alparslan bir ara Ünal Bey'e sorar. Onunla konuşmamız üzerine takip ettim Yılmaz'ı.
Vay arkadaş ya. Hadi yenge gidelim.
Müsaade ederseniz ben götüreyim. Siz her yerde aranıyorsunuz. Mürsel denilen it ortalıktayken hiç kimse güvende olmaz.
Ben kendim giderim. Siz Ünal Bey'i arayın. Her ne kadar Yılmaz kendisine hakaret etse de en sadık adamının bana yapmaya kalktıklarını bilip bilmediğini sorun. Kimin ne olduğu belli değil. Alparslan çantam içeride, silahı da halledersin.
Uşaklar senin geldiğini söyledi.
He ana geldim.
E, Meryem'le gittin, yalnız geldin.
He ana yalnız geldim.
Niçin?
Yengem beni yolladı İlyas'a. O da yolladı buraya.
Ha bunları mı soruyorum ben sana? Meryem nerededir?
Ölüme gitti ana.
Köpek. Sen de buraya mı geldin?
He ana.
Kızım, kızım öyle, sen de buraya beni mi koruyacaksın öyle mi?
Ana emirlere karşı mı geleyim?
Ben emretmiysem gel.
Emredersin ana.
Korkutma beni. Hele de bana. İlyas mı gitti Meryem'in peşine?
İlyas, Alparslan Fahri.
Ha, Uçuyu bir Meryem anca eder.
Gel ana, gözümüz aydın.
Anayım ben, anayım. Hissettim da niye kapının önüne çıktım sanıyorsun?
Ne oldu yenge?
Öldü.
Ver elini bir öpeyim.
Ben öldürmedim.
Kızım, rengin gitmiş senin. Hadi, de anana ne oldu? Hele anlat neler oluyor.
Az önce ölüyordum anne.
Kızım yapma böyle. Hızır mı sokay seni bu işlerin içine, kendin mi giriyorsun?
Ben kendim girdim de iyi ki de girdim.
Meryem, kızım, başka tutunacak kimsem yok benim. Etme. Ne edecekse uşaklar etsin. Karışma işlerine.
Kızımı benden ayıranları buluncaya kadar bu iş benim anne. Yoksa umurumda mı Hızır'ın işleri?
Sen de benim kızımsın Meryem. Çektiğin acıyı bana da çektirme. Bilirim da çekilecek dert değil.
Anne.
Ah, canım benim.
Anne.